Ben bayılıyorum vallahi formatınıza. Burada olduğum için de çok mutluyum. İkonik fotoğraflarımdan bir tanesidir <laughs> yani. Bize kattığı her şey için kendisine minnettarım. Şanlı Beşiktaş tarihinin önemli maçlarından bir tanesidir. Bu maçta da stat'taydım bu arada. Hakikaten Beşiktaş tarihine gelmiş en özel topçulardan bir tanesidir. Meğerse ben onun filminde <laughs> yardımcı oyuncu olacakmışım. Topu öyle bir attı ki dedi. elli bin kişiyiz böyle bağıra bağıra söyledik. Onu andık. Tüylerim diken diken oldu şimdi o, o an geldi aklıma. Ağaçlı yolda oğlumu omzuma almışım ve sloganlarla stada doğru yürüyorum. Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş.
Gökhan abi hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadın, geldin.
Eyvallah kardeşim. Estağfurullah, çok mutluyum burada olduğum için.
Beşiktaşların eğlenerek seyredeceği bir formatla izleyicilerimizin karşısındayız.
Ben bayılıyorum vallahi formatınıza. Burada olduğum için de çok mutluyum. Bizi izleyen herkese de çok selam, sevgi olsun.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Kısaca formatımızdan bahsedeyim. Ee, on tane fotoğraf göstereceğiz sana.
Hı hı.
Beşiktaş tarihinde yer etmiş ikonik fotoğraflardan bir seçki yaptık.
Hı hı, hı hı, hı.
Bununla ilgili duygu, düşünce anılarını rica edeceğiz.
Elbette.
Daha sonrasında on tane de şıklı sorumuz var, seçenekli. Birini seçmeni rica edeceğiz. Hazırsan başlayalım mı?
Hazırım.
Gelsin ilk fotoğrafımız. iki bin yirmide Twitter'da paylaştığın dün, bugün, yarın her şey değişir, bazı renkler aynı kalır adlı fotoğraf.
Evet. Evet, o çocukluğumdaki çok sevdiğim fotoğraflarımdan bir tanesi. Siyah beyaz <laughs> olması sebebiyle tabii ki e, fotoğraf da siyah beyaz. O zaman yaşımız da ortaya çıkmaya <laughs> başlıyor bu durumda.
Sene kaç o zaman?
Yani bu orada herhalde seksen senesi falan olsa gerek yani, ya da seksen iki olabilir, dört yaşında da olabilirim ama tabii şey benim için kendi yani Beşiktaşlılığım tarafından bakarsan eğer ikonik fotoğraflarımdan bir tanesidir <laughs> yani. Çocukluk yıllarımızda stada kaçardık, okulu kırar. Ortaokul son gibi falan başladık o işlere. <laughs> Giderdik eski İnönü'de işte birilerinin sizi stada sokması, sokması için orada gezerdik yani. Paramız yok, pulumuz yok. Neyle gideceğiz, stada gireceğiz vesaire. Çok e, güzel çocukluk anılarım var Beşiktaş'la ilgili. E, belki beş parasız dönerdik evimize. Yürüyerek dönerdik. Büyük bir sevdayla bağlıydık kulübümüze. Sonra aynı statta şarkımla bulunup beni dinleyen bir Beşiktaş taraftarıyla karşılaşınca benim hayatımdaki en ama en özel anlardan biri gerçekleşti. E, rahmetle anıyorum Cenk Koray'ı da. Onun anonsuyla damarlarını kessen siyah beyaz akar demişti. Allah rahmet eylesin. Hakikaten tam deli zamanlarımız o zaman. Benim için hep muazzam güzelliklerle andığım bir anılar e, tablosu var Beşiktaş'a baktığım zaman. İyi ki Beşiktaşlıyım diyorum. E, şanlı tarihimize emek veren herkese de minnet borçluyuz. Hepsine de saygımı, hürmetimi sunuyorum.
Sonraki fotoğrafa geçelim. Onursal Başkanımız rahmetli Süleyman Seba.
Rahmetle, saygıyla, sevgiyle anıyorum kendisini. Allah rahmet eylesin. Bizlere e, Hani bazı insanlar hakkında konuşmak gerçekten zordur ya. Yani hakikaten onun bize katmış olduğu, Türk futboluna katmış olduğu, insanlığa katmış olduğu her şeyden dolayı kendisine minnettarız. Tanıma fırsatını yakalamış şanslılardan da bir tanesiyim. Aynı zamanda Maçka'da, Bordo Kafe'de senelerce birlikte oturup dertleşme ve onun karakterini tanıma şansını yakalayanlardan bir tanesiyim. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, dediğim üzere hakikaten bir beyefendi, centilmen bir insan, büyük bir spor adamı, çok özel bir karakter, kişilik ve Beşiktaş'ın başkanlığını e, yapmış olması da ayrıca bir Beşiktaşlı olarak beni çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. yediden yetmişe tarafsız bütün e, takımların, spor severlerin e, takdirini kazanmış olması, onların sevgisini kazanmış olması onu e, çok önemli kılıyor gerçekten. Ve bize de Beşiktaş'a da e, hayatını vakfetmiş, adamış çok özel bir adam. Benim babam tabii çok sıkı Beşiktaşlıdır. E, çok e, bir de divan kurulu üyesi kendisi aynı zamanda. Çokça yıllarını verdi. E, birçok toplantıda görev aldı. Babam bizi çocukluğumuzda hatırladığım ilk anım e, Beşiktaş'la ilgili bir seksen senesinde mi seksen iki senesinde mi bir kitap basmıştı kulüp. Hatta bilmiyorum şu hala evinde bir yerinde saklayan varsa çok kıymetli kitaplardan, Beşiktaş tarihini anlatan fotoğraflarla. Orada Süleyman Seba'nın bize fotoğrafını göstermişti babam, hiç unutmam. İlk anım Beşiktaş'la ilgili. Bak dedi ki oğlum dedi, bu adam gibi dedi adam olacaksınız büyüdüğünüz zaman dedi. Onun şerefli duruşu, onun karakteri, yani kendisini insan örnek gösterir mi? Gösterir, babasındır, yaparsın. Ama o onu gösteriyordu bize. Süleyman Seba gibi olacaksınız. İnşallah diyorduk biz de hani. Olabilir miyiz? Mümkünatı yok. O çok özel bir insandı. Ama en azından onun tedrisatından geçme şansını yakaladım. Bordo Kafe'de hala şu an açık, isteyenler gidebilir. Ee, Allah rahmet eylesin, Süleyman Seba'nın ömrünün son yıllarını geçirdiği restoranttır Bordo Restorant. Bilenler biliyordur ama ilk kez duyanlar için anlatıyorum bunu. Valide Çeşme otobüs durağı vardır Maçka'da. Onun hemen arka sokağındadır Bordo ki evi de zaten otuz metre mesafede de aşağıdaydı. Ee, son yıllarında hakikaten babamın e, bize örnek gösterdiği insanın yanında onunla sohbet edebilme, onun e, etiklerini anlayabilme, Beşiktaş'a olan sevgisinin sebeplerini anlayabilme fırsatını yakaladım. Birlikte de çok vakit geçirdik. Çok e, özel dostları oldu her zaman. Onu çok sevenler vardı, çok gelirlerdi Bordo'ya oturmaya. Ben de ayağa kalkar şarkı söylerdim. Eski dostları söylerdim.
Bütün eski futbolcularımız bilirler bu hikayeyi, gazeteciler bilirler. Böyle Süleyman amcamın geldiği zaman misafirleri ben ayağa kalkar şarkı söylerdim, kenarda dururdum. Onun sevgisine layık olmaya çalıştık yıllarca. Ve hem babamın hem de kendisinin ikisinin bir arada olduğu bir fotoğraf vardır benim evimde. E, iki efsanem yan yana ve Süleyman amcaya da bunu anlatabilme şansı yakalamışım. Babam sizin delikanlı duruşunuzu örnek göstererek bize büyüttü. İlk cümlem buydu benim Süleyman amcaya. Allah rahmet eylesin amca diyorum. Birilerini de incitiyorsam özür dilerim. Bizim için Süleyman amcaydı o zaman. Hala öyle. Kendisini saygıyla, minnetle, şükranla, rahmetle anıyorum tekrar. E, oturup sohbet etme imkanı bulduğumuz çok anımız var. Çok olayımız var. Dostları hiç eksik olmazdı. Her zaman mutlaka birilerini ağırlardı. Babamla da ikisi benim için efsanedir. İki efsanem. Beşiktaş'ın kongre üyeliğimi ikisi imzaladı. Benim için çok önemli bir anıdır bu. Kulüp binasında o imzalar duruyor. Birinin Süleyman Seba, birini Hüsmen Tepe babam imzalamıştır ve benim kulüp üyeliğim sanıyorum, e, kongre üyeliğim sanıyorum bir on beş seneye de yaklaştı. yirmi beşe doğru da gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Divana kadar <laughs> yolu var. Babamız öyle ömrünü vakfetti. Bu bir sevdadır, Beşiktaş sevdasını. Yani hakikaten çok önemsiyorum.
Teşekkür ederiz. Sonraki fotoğrafa geçelim. Abi sene iki bin beş Kadıköy deplasmanı.
Evet.
Burada Cordoba kırmızı kart görüyor. Hepimiz bir üzülüyoruz ama her şerde bir hayır varmış Pancu ile beraber. dört üçlük galibiyet.
Çok çok yani gerçekten ikonik bir maç, ikonik bir fotoğraf. Başımıza neler <laughs> geldi, ne hislerle maçladık maça, sonra neler oldu. Ezeli e, rakibine üstünlük sağladığım bir dört üçlük tablo çıkıyor finalde baktığında ortaya. Şanlı Beşiktaş tarihinin önemli maçlarından bir tanesidir. Kabul görmüştür. Futbol severler için de ikonik bir maçtır. Ne mutlu Beşiktaşlıyım yani. Yani bu fotoğrafı gördüğüm zaman duygulanmamak elde değil. Hakikaten Pancu'nun kaleye geçmesi, yani sinema filmi tadında bir resital seyrettirmişti.
Yanlış hatırlamıyorsam bütün stat alkışladı maç bitiminde Beşiktaş'ı zaten.
Tabii tabii çok özeldi. Çok özel anlardı. Gerçekten çok özel anlardı. Taraflı tarafsız herkesin özel maç statüsüne koymuş olduğu ikonik maçlardan bir tanesidir.
Peki, teşekkür ederiz. Abi bir sonraki fotoğrafımız ayağının dışı canımızın içi Quaresma.
Aa, Statta abi canlı canlı seyretme şansını da çokça o atmış olduğu trivela gollerini canlı canlı.
Beşiktaş'a gelmiş herhalde en büyük dünya yıldızlarından biri.
Bu maçta da stat'taydım bu arada.
Çok güzel maçtı.
Ee, hakikaten Beşiktaş tarihine gelmiş en özel topçulardan bir tanesidir. Yani e, bir de bütünleşmiş, kalbi olarak da bütünleşmiş bir insandır. Hani tabii tabii yani iki kez bir adam gelip ve iki kez başarılı oluyor.
Taraftar getirdi zaten.
Hakikaten hani çok özel topçularımızdan, çok özel anlardan da bir tanesidir bu.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Efsane Benfica maçı. üç üçlük, üç sıfırdan üç üç döndüğümüz.
Of of of, Cenk'in attığı uçan voley.
Cenk'in attığı voleyi de alabilirdik ama biz son golü almak istedik burada.
Son golü aldı.
Abubakar'ın mükemmel bir maçtı. Yani neler söylemek istersin? Ben de stat'taydım, tüylerim hala diken diken oluyor.
Ee, ya şöyle yani bazı maçlar var hakikaten hani taraflı tarafsız herkesin alkışını alır. Hani biz de yeri geldiği zaman ezeli rekabet içerisinde olduğumuz takımların maçlarında da gururlanıp alkışladığımız anlar olmuyor mu? Oluyor. Onun gibi e, üç üç hiç hayalini bile kursam o anda yani asla e, bunu başarabileceğimizi sanmazdım yani. Hani öyle bir anlar geliyor ki bunalıyorsun, daralıyorsun, üzülüyorsun ama sonunda inanılmaz bir final yaptılar. Helal olsun.
Ve sonra dördüncü golü de kaçırdık.
Bir de üstüne orada emek veren herkese de selam olsun. Helal olsun.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki fotoğrafımız Sergen attı. Şampiyonluk geldi aslında. Ercan Taner mi, Sergen Yalçın mı? <laughs> Burada akıllara ilk gelen.
Ya burada tabii herkesin rolü çok özel. Tümer'in e, Sergen Hoca'ya karşı söylediği cümle de çok hoş. Meğerse ben onun filminde <laughs> yardımcı oyuncu olacakmışım. Topu öyle bir attı ki dedi. Sergen Hoca da diyor ki hatta bazen seyrediyoruz o şeylerde. Ben öyle o kadar yetenekli miyim diyor, o kadar hızlı atacağım da onu hesaplayacağım falan gibisine. E tabii çok özel, çok özel anılar. Sergen Hoca da Beşiktaş'ımıza çok şey katmış. Ve hani ilk futbola başladığı yıllardan beri canlı canlı seyretme şansını yakalayanlardan biriyim. E, Türk futbol tarihinin belki de en usta, en büyük e, isimlerinden biri. Ve kendi kariyerinde de Sergen attı, şampiyonluk geldi dedirttikten sonra bir de tek başına Beşiktaş'ı aldı. Helal olsun. O şampiyonluğu da bize benim oğlumun doğduğu yıl getirdi, hediye etti.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim o zaman hemen.
Ee, yeri çok özel.
Denizhan'ın ilk şampiyonluğu.
Evet.
Sergen Yalçın bir golle şampiyon olduğumuz sene.
Kısmetli oğlum doğduğu sene şampiyon oldu. Hakikaten iki bin on dokuz Aralık doğumlu benim oğlum. O yazıdır. altı aylık falan orada Denizhan. Şimdi Denizhan doğmadan önce tabii kız mı olacak erkek mi olacak meselesi vardı tabii aileler arasında konuşulur. Ben de eşimle konuşuyordum. Kız mı olacak erkek mi olacak falan. Bizimkiler de çok kız kafasındalardı. Gittik hastanedeyiz işte kontroller yapıldı ve cinsiyetin erkek olduğu söylendi. Erkek olduğunu söyleyince ben hiç erkek çocuğu hayal ettirmemişler ki bana. <laughs> Kız olacak kız olacak havası yaratılmış. Şeyi hatırlıyorum. Erk- erkek mi? E hani şimdi ne yapacağız? Bir an aklıma şey geldi. Ağaçlı yolda oğlumu omzuma almışım ve sloganlarla stada doğru yürüyorum. Tamamdır bu iş dedim. <laughs> İşte bunu yapmanın hayaliyle.
Her babanın hayali herhalde.
Ee, bir iki sene inşallah Allah sağlık sıhhat verir de e, görebilirsek inşallah o hayalimi ağaçlı yolda gerçekleştireceğim. Allah herkese nasip etsin.
Amin. Bir sonraki fotoğrafımız. Tribünden desteklediğin sahaya, taraftarların karşısına çıktığın iki bin on altı yılında şampiyonluk konserinden bir görüntü.
Ne muazzam, ne muazzamdı.
Burada Eski Dostlar şarkısını söylüyorsun sanırım.
Evet.
Süleyman Seba'yı andıktan sonra.
Allah rahmet eylesin. Orkestrasız çıplak sesle elli bin kişiyiz böyle bağıra bağıra söyledik. Onu andık.
O çok e, özel anlardan biri. Tüylerim diken diken oldu şimdi. O, o an geldi aklıma. Bakıyorum da şimdi. Bir de benim e, İnönü Stadı'nda Allah rahmet eylesin Cenk Koray bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde benim Can Özüm albümüm çıkmıştı o zaman. İkinci albümüm. Ben tabii koyu bir Beşiktaş taraftarıyım. Hayatımızı yönlendiriyor, psikolojimizi <laughs> yönlendiriyor. O zamanlar, o yıllar. Cenk Koray'ın anonsuyla statta ilk konserimi yapmıştım. Daha doğrusu ilk şarkımı söylemeye çıkmıştım. Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş. Bunları yaşamak yani çok genç yaşta kısmet oldu da bana, yani çok şanslıyım. Bu İnönü Stadı benim için çok özeldir yani. Şu fotoğraf benim için her zaman özeldir.
Teşekkür ederiz. Sonraki fotoğrafımız eski İnönü'de bütün Türkiye'ye yön veren bir tribün vardı. Burası da çarşının kapalı kutusu. Tüm bestelerin çıktığı
Hem de ne besteler ne özel şarkılar, emek veren herkese binlerce kez şükranlarımı iletiyorum. Yani bizim çocukluğumuzdan beri dilimize dolanan, sadece Türkiye'nin değil belki de bütün dünyanın gıptayla izlediği bir taraftar grubuna sahip olduğumuz için de çok şanslıyız.
desibel rekoru da burada kırılmıştı.
Evet. Ha, gol anlarında zaten abi başladığın yerde mutlaka <laughs> başka bir yerden çıkıyorsun.
Gol anlarında.
E, çok anım var ya. Yani hani şampiyonlukların geldiği maçlar, e, bir tanesini diyemeyeceğim yani. Hepsinde aynı coşku ve hakikaten hepsinde çok e, benim için manalı şeyler yaşadım. Ama tabii benim için en kıymetlisi ilk doksan dokuz senesinde taraftarla karşı karşıya gelip şarkılar söylemem, tezahüratlar yapmam. En özellerinden hangisi dersen bir numaraya onu koyarım.
Abi son fotoğrafımıza geçiyoruz. Geçtiğimiz sene yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli büyük deprem sonrası Antalyaspor maçında Beşiktaş taraftarının deprem bölgesindeki çocuklara göndermek için yapmış olduğu organizasyon.
Allah rahmet eylesin kayıplarımıza. E, çok özeldi. İyi ki de yapmışız. İyi ki çarşı, iyi ki Beşiktaş taraftarı ve bütün takım taraftarları da tabii ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bu çok yakıştı. Beşiktaş'ın tarihinde altın harflerle yazılacak sosyal sorumluluk çabası e, hiç unutulmayacak. Herkese de örnek oldu. İyi ki varlar.
Çok fazla var zaten çarşının böyle Kızılay, Van depremi.
Olmaz mı? Her şey var. Biz ben de elimden geldiği kadar desteklemeye çalışıyorum. Her projelerinde olmaya çalışıyorum. Sağ olsunlar. Karşılıklı bir şeyler yapmaya çalışıyor herkes. Emeklerine sağlık. Herkesin emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz abi. Bir bonus sorumuz olsun. Semih Kılıçsoy yeni Agüero olur mu?
Yani hani Semih Kılıçsoy dünyanın en önemli futbolcularından, bilmiyorum Agüero olur mu da, yani en azından bir Semih Kılıçsoy ismini biz daha önümüzdeki yıllarda daha fazla duyacağız. Bizim göğsümüzü kabartacak, bizi gururlandıracak. Öyle şımaracak bir arkadaşımıza da benzemiyor.
Evet.
Kardeşimiz çok temiz yürekli belli yani. Hani çalışma azmiyle, formasının hakkını veren, en son imzasını da attı. Kulübüne de vefasını gösteren bir yapısı var Semih'in. Allah yolunu açık etsin. Bütün Türk futbolcularımızın, bütün genç kardeşlerimizin Allah yolunu açık etsin. İnşallah ileriki yıllarda bizleri gururlandırmaya devam etsin. Çalışmaktan da geri durmasın. Anlı şanlı Beşiktaş tarihinin dünyaya kazandırdığı futbolculardan biri olur kardeşimize. Başarılar diliyorum.
İnşallah abi. Teşekkür ederiz. İkinci bölümümüze geçiyoruz. Burada iki şıklı sorular yönelteceğim sana. Nedeniyle beraber cevabını rica edeceğiz. İlk sorumuzla başlıyorum. Tahmin de edebiliyorum. Eski İnönü mü, yeni İnönü mü?
Eski İnönü. Ha bu arada Yani başkanımızın da emeklerini görmezden gelemeyiz. Çok muazzam bir stat yapıldı. Harika, her şey çok güzel. Fikret Başkanımızdan da bize kazandırdığı şeyden dolayı ona da minnetimi söylemek isterim. Özel bir stadımız var şu anda ama benim çocukluğumun anıları olduğu için İnönü. Eski İnönü yani.
Bir teknik direktör olarak Sergen Yalçın mı, Şenol Güneş mi?
Sergen Yalçın. Şenol hocamızın da bize kazandırdığı başarıları göz ardı etmemek de lazım ama daha çok beğeniyorum Sergen'i.
Beşiktaş'ın çocuğu.
Şenol hocamızı da çok severim, çok sayarım. Ama Sergen bana biraz daha benim kendi stilim, düşünce stilime göre, futboluma göre daha keyifli geliyor.
Quaresma mı, Talisca mı?
Quaresma. Yani Talisca'yı da severiz ama Quaresma Beşiktaş tarihinde geçmişten bugüne çokça yıllarca emek verip çok büyük başarıların yanında Beşiktaş'a çok emek verdi. Daha uzun olduğu için belki de yapmış olduğu icraatlar, bizde top oynama süresi daha uzun olduğu için Quaresma diyeceğim.
Recep Çetin, Alpay Özalan ikilisi mi, Vida Pepe ikilisi mi?
<laughs> Güzelmiş. Ya tabii şimdi Recep Alpay dediğin zaman yine benim işte gençlik yıllarım, o romantik Beşiktaş <laughs> aşığı olduğumuz dönemlere atıfta bulunuyor. Ama sanıyorum Pepe'ler diyeceğim. <laughs>
Atiba mı, Al-Musrati mi?
Yani kesinlikle Atiba. Atiba'nın yanına birinin ismini yazarken çok dikkat etmemiz gerekiyor abi.
Dolduramadık hala yerine.
Vallahi dolmaz yani. Ernst vardı bizde. Ernst de mesela mucizevi bir şekilde böyle atom karınca gibi, bizim tabii tarihimizde böyle çok çalışkan oyun, Rıza Hoca'nın da adını anmışken onu da saygıyla sevgiyle selamlayalım. Ee, çok çalışkandı yani, hani anlamsız bir şekilde böyle bir her şeyi mi yaparsın, her şeyi mi koşarsın, yeri dolmaz Atiba diyorum yani.
Metin Ali Feyyaz üçlüsü mü, Quaresma Talisca Babel üçlüsü mü?
Çok güzel soruymuş. Ben Metin Ali Feyyaz tarafındayım. Tabii da o zaman çocukluk yaşlarımda ilk izlediğimde onlar oynuyorlardı bu arada. Samet hocalar, Ulvi hocalarımız. O dönemin Beşiktaş'ını canlı canlı seyrettiğim için o üçü bende çok daha ayrı bir yeri var yani.
Nihat Kahveci mi, Oktay Derelioğlu mu?
Zormuş.
En iyi dönemlerini düşünürsek.
Evet, ikisi de çok kıymetli ya. Arada kaldım şu an, ne diyeceğimi bilemedim. Bir santim farkla Nihat Kahveci diyebilirim.
Bir Avrupa başarısından dolayı herhalde.
E tabii o da bir faktör.
Pascal Nouma mı, Vincent Aboubakar mı?
Zor sorulardan bir tanesi daha geldi. Pascal Nouma gerçekten çok özel bir futbolcuydu. Beşiktaş tarihinde ikonik diyebileceğimiz futbolculardan ve özel efekt bırakmış Quaresma gibi çok özel bir tat bırakmış futbolculardan bir tanesi. Ama ben biraz daha Aboubakar tarafında kalacağım. Çünkü onun hani karşılaştırmak doğru değil aslında ama soruya sonuçta bir yerde bir cevap vereceksen Aboubakar diyeceğim.
Futbolcu olarak Şifo Mehmet mi, Sergen Yalçın mı?
Şifo hocama da selamlar olsun. Mehmet abimiz çok severim. Beşiktaş tarihine damga vurmuş abilerimdendir. Hoş sohbetimiz de var. Zor bir soruyla bizi terlettin şu an. Ya ben bu, burada taraf seçemeyeceğim. İkisi de bence aynı tarafta. Ben, benim kalbimde de
Peki. Mırmiç mi, Cordoba mı?
güzelmiş. Ben o Cordobacıydım biraz. Hani atmış olduğu son pası saymazsak eğer.
<laughs> Galatasaray maçındaki Cordoba.
Peki abi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İzleyen herkese de selamlar, sevgiler.
Ayaklarına sağlık. Varsa son sözü sana bırakalım. Programımızı kapatalım.
Ee, herkese güzel günler diliyorum. Sporun centilmenlik tarafında olmamıza inşallah bir mani olmaz bundan sonra. Hep centilmen kalalım diyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.